Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Legolas kardeşimize tamı tamına altmış yedi tane Silver Gem kıracağız. Burası ne kadar yapıyor? üç yüz yetmiş M falan yapıyor. üç yüz yetmiş M'den umarız ki ona en az bir Lego alırız diyoruz ve şöyle Iron Impact'le başlıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok erken bulduk golü. Golü erken bulduk. Keşke dursak şurada ama da duramıyoruz. Şimdi bir tane de Lego ver baba. Murki attı. Mirage'ler bana atıyor herhalde bunları. Anlıyorum abi. <laughs> Bunları verirsin bana, alırım, satın alırım. Şansımız harbiden açıldı gibi. Ama şu an kötü gidiyor. Bir tane Lego at, daha hiçbir şey istemiyorum ya. Kafana göre takıl. Libol. Libol kaç para? otuz beş M falan galiba. yetmiş mi? İmkansız. Fiyatı artmış olabilir ama otuz beş kırk M falan galiba arkadaşlar. Ee, Eagle Eye'da yetmiş yetmiş M desen yetmiş otuz beş daha yüz beş. Devam. Bir tane güzel bir takı lazım bize. Şimdi arkadaş Legolas'a vereyim ben bazı eşyaları. Çünkü üzerimde yer yok. kırk üç taneden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bir tanecik Legomuz yok mu? Yok, day almayalım abi. Day, dayıdan çok aldık biz daha önce. Abi, lafını getiriyorsunuz, atıyor sonra ya. Evet, dayı gelmezse bir takımız daha var. Raptor. Olur, olur baba. Hadi be. Geliyor. Heros mu geliyor yoksa?
Yine murki attı. <laughs> Neden ya? Ya neden ya? Abi her videoda karşıma çıkmak zorunda mısın ya? Ulan upgrade yapsam item yandıktan sonra Evil Ignite yerine atacak item ya bu. Hani utanmasa atacak yani. Devam ediyoruz abi. Kaldı yirmi beş. Ya ne murki attım mübarek. Eyvah eyvah, adam batıyor ya. Ulan bir tane Allah seni al. Ulan var yorum açtıracaksınız lan adama. Puh, bu nedir ya? Kırmızı kırmızı atıyor ya. Evet. Evet işte bu. Evet, yüz elli M daha aldık arkadaşlar. Şuraya on puan daha yazmanızı <laughs> rica edeceğim. Şöyle Cochrane, Libol yüz otuz, şey yüz elli, otuz daha yüz seksen, yetmiş daha iki yüz elli. Çok az kaldı. Kar etmemize çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Bir tane daha Eagle'a yatacakmış gibi sanki hissediyorum. D S olur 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 olur. D S de olur abi. İki Raptor'u şuraya koy. Legolas'ı tekrar ver abi. Bir takı daha var mı orada hocam? Bir tane daha takı. İşte bu be. Ulan ne iştir ya. Ulan bu nasıl bir şeydir ya? Adam. Bu arada arkadaşlar Legolas'ın hikayesini anlatayım size. Artı yedi Eagle Eye verdi bana. Dedi ki kaç tane Silver Gem kırarsın dedi. Dedim at yetmiş üç. Dedi yetmiş. Dedim altmış yedi falan derken Hızır idi Yunus idi. <laughs> altmış yedi tane Silver Gem kırdık ona. Şimdi bakalım son on taneden ne alacağız? Ulan bir tane daha bir şey sanki hissettim şu an ya. Bir tane daha. Legolas çöpe mi atıyor bunları? Ne yapıyor? Hiç bankaya gitmedi adam. Son beş. Son dört. Son üç. Lan bir şey daha atar be buna. Bir şey daha geliyor abi. Geliyor mu? Boya day atacak gibi ama. Olsun. Olsun. Olsun, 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 olsun. Bence Kok, Eagle Eye, D S. Dur bakayım. Eagle Eye ne kadarmış? Eagle Eye yetmiş M'miş. on dört. Kok ne kadar? yüz kırk yüz elli falan Kok. yüz elli. Hadi yüz kırk deme. yüz elli de. Libol'ü saymıştık. D S on beş M.
Hemen bir hesap. Bu arada hesabı yaparken gidelim şöyle şelleri kırmaya. Şimdi arkadaşlar on beş oradan yüz kırk. yüz kırka otuz ekle yüz yetmiş. yüz yetmişe iki Raptor ekle yüz seksen beş, on beş şey. Evet tamam. iki G B. iki G B'ye bunu ekledim mi lan ben? Ya bir dakika bir saniye şimdi yüz kırk, iki yüz, üç yüz elli. Ana zarardayız. Nasıl oluyor lan? Ama bir dakika. Şart mart vermiştik ona. Şart I I I B üç yüz altmış beş üç yüz yetmiş diyebiliriz bence. Şu an kafa kafaya. Sadece şu şuradan dekoya kalıyor iş. Deko bizi kar, kar ettirecek. Bayağı bir murki aldık çünkü. Onları üç M'den saysam murkileri. Aynen direkt kar. Şu an deko vermen lazım bize. Deko ver, deko ver. Hadi be kardeşim be. Hadi be. Hadi be. beş tanecik be. Yazıklar olsun abi. Yazıklar olsun. Bence güzel oldu. Ya ben şöyle kar edemeyecek diye üzülüyordum. Çünkü hep batıyoruz. Arkadaş da güvendi bize. Kırdırdı. Kar et ya kafa kafaya. Ama güzel oldu. Güzel bir içerik video oldu. Ee, hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. yirmi üç adet Silver Gem kıracağız. Kime kıracağız? Master Bulldozer kardeşime kıracağız. Bakalım Master Bulldozer'e ne alacağız? Buraya yüz yirmi beş, yüz yirmi, yüz, yüz, yüz yirmi beş, yüz otuz falan gitti. Bakalım. Bir tane kok. Bir tane sos. <laughs> Ne istiyorsun kardeşim? Ne istediğini söyle bana ya. Benden ne istiyorsun ya? Her videoda karşımıza çıkıyorsun. Bu nedir ya? Yeter ya. Yeter ya. Allah belanı vermesin ya. İkinciyi attı ya. Kardeşim kırmıyorum ya. Ya ben videonun içine etti ya. Videonun içine etti ya. Böyle bir şey yok ya. Peş peşe atmaz ki ayıptır ya.
Abi bunu attıktan sonra böyle çöp. Ver baba. Ver baba oradan Eagle Eye affedeyim. Gönder.
Center, always in the limelight. Show ya a real good time.
Ha, vermiyorsun ki. Al işte ismimiz çıkmadı şurada.
Got something else for me. Secret language, speaking in tongues. Snake like
<laughs> Bir tane Eagle Eye ver ya.
tribal dancing. I don't know what you are, you are, you are.
Bu yazıklar olsun. Senin de item... Bak abi bu boya. Boya niye var? Madem var, niye patlıyor? Unique, unique çıkmış gibi niye patlıyor? Bana biri açıklasın abi. Evet arkadaşlar, yine bir batışın daha sonuna geldik. Ee, burada taş çatlasın on on beş bakayım, yok yedi on dört yirmi M var. yirmi M. yüz yirmi beş M'den yirmi M'ini almışız. bir G B'ye zarar var en az. Hepinize teşekkür ediyorum ben videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.